Kızlar merhaba. Canlı yayına katılamayanlar için sırayla pekiştirme testlerini de buradan çözmüş olayım ben. Önce çemberde teğetten başlayacağım. Pekiştirme 7'nin çözümlerine sırayla bakmış olacağım. Geldik. <clears throat> Teğete kadar olan kısım 7 ise teğete kadar olan kısım 7. Yani şöyle birleştirdiğimde 7, 7. Dik kestiğinden sebep burası benim merkezim. O halde benim yarıçapım 7 birim çıkmış oldu. Sonra baktım teğet. O halde burası nedir? Dik. Yani burada H'ı bulmama gerek. AB çapı gören, bakın şurası dik olduğundan, çapı gören çevre açı olduğundan AB ne olacak? Bir çap. O halde x, x'in karesi eşittir Öklit'ten 6 çarpı tamamı. X buradan kök 60 yani 2 kök 15. AB çap 2 kök 15 ise bunun yarıçapı yarısı kök 15'e eşit olmuş oldu. Sonra baktım B'den teğete kadar olan kısım 6 ise buraya kadar kısım 6. C'den teğete kadar olan kısım 5 ise C'den diğer teğete kadar olan kısım 5. Aynı mantık A'dan teğete kadar olan kısım neyse, yani 4x eksi 5 artı 6 neyse A'dan diğer teğete kadar olan kısım da o olacak. Yani 3x eksi 2 artı 5. Buradan x eşittir 2 çıkmış olur. AF'yi soruyor. X yerine 2 verdiğimde 3 kere 2 6, 2 çık 4, 5 daha 9 yapmış oldu. Dördüncü soruya geldim. Evet, AB 7 diyor. Şöyle ben geniş geniş yazayım da. AC 9, BC 8. Şimdi burası x ise buraya ne kaldı? 8 eksi x. Aynı şekilde bakın teğete kadar olan kısım 8 eksi x. Şimdi tamamının 7 olması için şuradaki parçaya x eksi 1 kalsın ki bunları topladığımda 7'ye ulaşayım. Aynı şekilde teğete kadar olan kısım x eksi 1. 9'a tamamlamam için 10 eksi x. Bakın C'den teğete kadar olan kısım 10 eksi x. Diğer teğete kadar olan kısım x. Demek ki bunlar birbirine eşit gelecek. 2x buradan 10 sa x'in cevabı 5 gelmiş oldu. 13. soruya geldim. Teğete kadar olan kısım x, teğete kadar olan kısım x. 15, 15 olacak. Şöyle dikme indirelim. Bakın. 12. Burası x değil mi? 15 eksi x. Yani orada nasıl bir dik üçgen çıktı? 12, 15 eksi x, 15 artı x.
Özel üçgenlerden geliyor mu? Gelmedi. O zaman 12'nin karesi 144 artı işte şu 15 eksi x'in karesi 15'in karesi eksi 30x artı x kare. Karşıda 15'in karesi artı 30x artı x kareye eşit. X kareler 15'in karesi gitti. 60x 144. X buradan 12 bölü 5 gelmiş olur. Tamam. Devam ediyorum. O'dan C'ye bir yarıçap olduğundan 7 ise burası da 7. Merkezden teğete indirdim. Dik kesecek. O zaman burası da 7. 7x 25. X dediğim 7 24 25'ten 24 gelmiş oldu. 7. soruya geldim. O merkezli çemberin ortak merkeziymiş. AE 24. Bakın merkezden indirdim dikme. Kirişe indirdiğimde iki eş parçaya böleceğinden sebep buralar 12 12 paylaşırlar. AO dediğim 25 bölü 2. Değil mi? Şimdi baktım. Şöyle olsa 7, 24, 25. Bunların hepsinin yarısı. Bakın. 24'ün yarısı 12, 25'in yarısı 25 bölü 2. O zaman 7'nin yarısı 7 bölü 2 yapar. BC uzantısını soruyor. Yani O merkezli çemberin çapı. O merkezli çemberin çapını, yarı çapını sen 7 bölü 2 buldun. O zaman çapına geldi. 7 gelmiş oldu. 8. soruya geldim. Bakın buradan merkezinden tuttum, indirdim dikme. Burası 10. 10 gelmiş oldu. Değil mi? Şurası 10. Burada 10, 20. O halde şurası ne geldi? 10 kök 3. Şöyle çizdiğimde burası da dik. Şöyle bir oran yok mu? Bakın 20'nin 10'a oranı, 10 kök 3'ün x'e oranı. Ortası devreye girmeyince, eğer ortası devreye girse burası böyle tamamı diyecektim ama ortası devreye girmeyince böyle parça parça oranlarına bakabilirdik. Sadeleştirdiğimde x'im buradan 5 kök 3 gelmiş oldu. 9. soruya geldim. Evet, O2'nin yarıçapı 12 ise şurası 12. O1'in yarıçapı 16 ise O1'in yarıçapının 16 olması için x'e buradan ne kaldı?
4 kalmış oldu. 10. soruya geldim. Orada bir yarıçap var. Neydi bunun adı? Açıortay var. Açıortayın kollarına inen dikmeler birbirine eşit. Yani şurası x. Burası yarıçap 5 ise 5. X 8, 10. O zaman x'ime ne kaldı? 6. Açıortay özelliğinden faydalandım. Bir kez daha hatırlatalım. Açıortayın doğrusundan kollara inen dikme uzunlukları birbirine eşit. Tamam. Şimdi bu soruyu inceleyelim. Şimdi şu AC yayını gören D açısıyla B açısı birbirine eşit. Aynı şekilde BD yayını gören C açısıyla A açısı birbirine eşit. Nokta çizgi çift çizgi olsun. Nokta çizgi çift çizgi. Onlar benzer üçgenler çıktı. Şimdi oranlayalım. Yukarıdaki üçgende çift çizginin gördüğü 3. Aşağıdaki üçgende çift çizginin göreceği x. Yukarıdaki üçgende noktanın gördüğü 6. Aşağıdaki üçgende noktanın gördüğü 4. Sadeleştirirsem x'in buradan 2 gelmiş oldu. Evet, pekiştirme 7'nin son sorusuna gelmiş oldum. AB 5x eksi 3. AB CD 2x artı 1. AD 4x eksi 7. 4x eksi 6'ymış pardon. BC 4x artı 1. Teğetler dörtgenin özelliği neydi? Karşılıklı kenar uzunluklarının toplamı birbirine eşit. Buradan x'i herhalde herkes 3 bulmuş olur. Böylelikle pekiştirme 7 bitmiş oldu. Geçmiş olsun.